Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz karbon kimyasına giriş. Başlığım şu: anorganik ve organik bileşikler demişim. Arkadaşlar, organik kimya karbon elementinin kimyasıdır. Organik bileşikler de karbon temelli bileşiklerdir diyoruz. Organik bileşikler CXHY ve CXHY'den türeyen bileşiklerdir diyoruz. Bakın CXHY ya da CXHY'nin yanına yabancı bir element getirilerek türetmiş olduğumuz bileşikler neymiş? Organik bileşiklermiş. Yalnız karbonun karbonatlı ve siyanürlü bileşikleri organik değildir diyeceğiz. H2CO3. Yapıda hem C var hem H var ama karbonatlı olduğu için organik değildir. Aynı şekilde HCN yapıda CH var fakat siyanürlü bileşik olduğu için organik değildir diyeceğiz arkadaşlar. Organik kelimesi ilk olarak Berzelius tarafından kullanılmıştır. 18. yüzyılda bilim insanları organik bileşiklerin kaynağının sadece canlılık olduğunu söylemişlerdir. Fakat Wöhler amonyum siyanattan üreyi elde ederek arkadaşlar anorganik bir maddeden organik bir maddeyi laboratuvar koşullarında sentezlemiştir. İşte amonyum siyanattan üreyi elde etmiş olduk. Peki anorganik bileşiklerimiz nelerdi? Asitler, bazlar, oksitler ve tuzlar idi gençler. Organik ve anorganik bileşikleri genel olarak şu şekilde karşılaştırabiliriz demişim. Organik kaynağı canlılık, anorganik mineraller. Yanıcıdırlar, yanmazlar. Kokuludurlar, kokusuzdurlar. Hal değişim sıcaklığı düşük, yüksek. Kovalent yapılı, iyonik yapılı. Bileşikleri çok, az. Tepkim hızları yavaş, tepkim hızları yüksektir diyoruz. Yalnız bu karşılaştırma neymiş arkadaşlar? Genel bir karşılaştırma imiş. Soru şuymuş: kaç tanesi organiktir diyor arkadaşlar. Bir defa CH olmak zorundaydı. Birinci bileşiği eleyebilirsiniz. Karbonat var. İkinci bileşiği eleyebilirsiniz. Siyanür var. Beşinci bileşiği eleyebilirsiniz. Geriye kalanlar arkadaşlar nedir? Organik bileşiklerdir. Demiş ki organik maddeler ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Az önce verdiğimiz notla ilgili bir soru. Tepkimeler hızlı gerçekleşir demişim. Halbuki neydi bunların tepkimeleri? Yavaş gerçekleşiyor idi.
Evet arkadaşlar, yine bir soru bu sınıflandırmayla ilgili soru sizi bekliyor. Kolay gelsin diyeyim. Cevapları zaten var. Geçiyorum formül bulmaya. Arkadaşlar bileşik formülü karşımıza iki şekilde gelecekmiş. Basit formül yani kaba formül, molekül formülü yani gerçek formül. En küçük tam sayılarla ifade edilen formül neymiş? Basit formülmüş. Bileşiğin 1 molünü sağlayan formül ise molekül formülüymüş. Arkadaşlar basit formülü K gibi bir sayıyla genişleterek 1 moldeki atom sayısına veya 1 moldeki kütleye, bu atom sayısı toplam atom sayısı ya da herhangi bir elementin atom sayısı olabilirdi. Önemli değil. Eşitleyerek arkadaşlar molekül formülünü bulabilirsiniz. Diyelim ki basit formülüm X, Y2 olsun. K ile genişleteceğim. Farz edelim ki K'yı 2 bulduk. O zaman 2'yi bunlarla genişlettiğim zaman x2 y4 ya da K'yı 3 buldunuz. Genişlettiniz. X3 Y6 oldu. Bunlar da molekül formülüdür diyeceğiz. Arkadaşlar basit formül için ben şöyle bir şema çizmişim. Yani bir üçgen. Biliyorsunuz üçgenin iç açılarının toplamı var. Eğer iki tanesi biliniyorsa üçüncüsü bulunabiliyordu. İşte biz de buna benzeterek şöyle demişiz. Basit formül şuraya kütlece birleşme oranı ya da kütlece x'in yüzdesi veya kütlece y'nin yüzdesi. Herhangi biri. Şuraya da atom kütleleri ya da atom kütleleri oranı. Herhangi biri. İşte bunlardan ikisi biliniyorsa üçüncüyü bulabiliriz demişim. Peki nasıl buluyormuşuz? Her bir element atomunun mol sayısı bulunur. Bileşikteki elementlerin sembollerinin sağ alt köşesine yazılır ve en küçük tam sayıya çevrilir diyoruz. Tekrar söylüyorum. Her bir element atomunun mol sayısını bul. Sağ alt köşeye yaz. En küçük tam sayıya çevir. X, A, Y, B bileşiğinde kütlece %40 X varmış arkadaşlar. X'in atom kütlesini vermiş. Y'nin atom kütlesini vermiş. Bizden basit formül istiyor. Demişim ki bileşik 100 M gram olsun. 40 M gramı X'indir. 60 M gramı Y'nindir. 1 mol X 32 gramsa 40 M gramı 40 M bölü 32. 1 mol Y <clears throat> 16 gram ise 60 M gramımız 60 M bölü 16. Bunları getiriyorsunuz. Sembolün sağ alt köşesine yazıyorsunuz. Bakın M'ler gitti. 16 32 sadeleşti, 2 kaldı. 40 bölü 2 20 yaptı. X 20 Y 60 oldu. En küçük tam sayıya çevirdiniz. X1 Y3 oldu. Veya arkadaşlar N eşit M bölü M ait. %40'ı X'in, %60'ı Y'nin. 40 bölü 32, 60 bölü 16 yani M bölü MA. Yine buradan da en küçük tam sayıya çevirebilirsiniz. Zaten aynı şeyler oldu.
Demiş ki 7 gram X ile 25 gram Y'den en fazla 23 gram XMYM bileşiği oluşuyor. Bileşiğin 0,2 molü 18,4 gram ise basit ve molekül formülü nedir demiş. Arkadaşlar elimde 7 gram var. 25 gram var ama 23 gram oluşmuş. Bir defa en fazla dediği için girenlerden biri bitmeli. İkisi de bitseydi toplam kütle 32 olduğu için bu 32 olmalıydı. Demek ki ikisi de bitemiyor. Peki Y'nin bitme ihtimali var mı? 25 gram Y harcansaydı oluşan bileşiğin kütlesi 23 olamazdı. Demek ki burada harcanan kimdir? X'tir. Madem 7 bundan harcandı, kütlenin korunumu gereği 16 gram da Y harcanmalı. Demek ki arkadaşlar artık elimizde harcanan X, harcanan Y var. Tuttuk, M bölü MA'da yerine koyduk. 7 bölü 14, 16 harcanmıştı. 16 bölü 16 dedik. Ve basit formülümüz ne çıktı? X1, Y2 çıktı. 0,2 mol 18,4 gramdı. 1 mol 92 oldu. X, Y2 K ile genişletip 92 eşitledik. X 14. Y <coughs> 16 idi. 2 çarpı 16. K ile genişlettik. Eşit 92. K ne çıktı? 2. Hop X2 Y4 diye molekül formülümüzü bulmuş olduk. Evet, bu ikisine benzer sorular arkadaşlar. Yani birincinin çözümlerinden faydalanıp çözebileceğiniz sorular. Yine aynı şekilde organik bir bileşik mi? Evet. Basit formülü arkadaşlar bakın C4. Şöyle yine kağıdımı alayım. C'si 4, H'ı 8, O'su 2. Sadeleştirdiğin zaman C2H4O bunun basit formülüdür. Organiktir doğru. 3 atomlu mudur? Hayır. 3 cins atomludur deseydi olurdu. Üçüncü yargımız yanlış oldu. Yine aynı şekilde basit ve molekül formülü hangisinde aynıdır diye sormuş. Bir bileşiğin 0,2 molü 0,6 mol O2 ile artansız yakıldığında 0,4 mol CO2 ile 0,6 mol H2 oluşuyormuş. Bileşiğin molekül formülü nedir demiş arkadaşlar. 0,2 mol, 0,6 mol, 0,4 mol, 0,6 mol. Soru vermişti. 10 ile çarptım. 2, 6, 4, 6. En küçük tam sayı için 2'ye böldüm. 1, 3, 2, 3. Demek ki arkadaşlar X'in katsayısı 1, O2'nin katsayısı 3, CO2'nin katsayısı 2, H2O'nun katsayısı da 3 olacakmış. Normal denklem denkleştirmeyi kullandınız ve formülü C2H6O olarak buldunuz.
Yine burada bir grafik okuma var arkadaşlar. Bakın X ile O2 tepkimenin girenleri, CO2 ile H2O tepkimenin ürünleri. X'e bakarsanız 1,8'den 1,4'e inmiş. Demek ki X'ten 0,4 harcanmış. O2'ye bakın 1,8'in tamamı harcanmış. CO2'ye bakın 1,2 oluşmuş. H2'ye bakın 1,6 oluşmuş. 10 ile çarpın 4, 18, 12, 16. 2'ye bölün 2. 2'ye böldün 9. 2'ye böldün 6. 2'ye böldün 8. Normal denklem denkleşmeden hareketle arkadaşlar formülü buldunuz. Üçüncü yargı aktifleşme enerjilerini sormuşum. Bu bir yanma tepkimesi. Egzotermiye göre üçüncü yargıyı çözeceksiniz. Demiş ki 8 gram CXHY tam yandığında 26,4 gram CO2 oluşuyor. Basit formülü nedir demiş. Arkadaşlar 8 gram yanmış, 26,4 gram oluşmuş. Ya bu bileşiğin içindeki C'ler nereden geldi? Şu CO2'deki C'ler nereden geldi? Bileşiğin içindeki C'lerdir. Yani ben 26,4 gram karbondioksitteki karbonları bulursam aslında bileşikteki karbonları bulmuş olacağım. O zaman diyorum ki 1 mol CO2 44 gramsa 26,4 gramı 0,6 moldür. 1 mol CO2'de 12 gram C vardı. 0,6 molünde 7,2 gram C vardır. 7,2'si C'ye aitse geriye kalan 0,8'i aşağıdır. Bakın benim istediğim şekle dönüştü soru. M bölü MA, M bölü MA. Her bir element atomunun mol sayısını buldum. En küçük tam sayıya çevirdim. Basit formül bulunmuş oldu. İkiz soru arkadaşlar. İkizi size ait. Biraz değiştirelim soruyu. Bir organik bileşiğin 12 gramı tam yandığında, bakın organik bileşik demiş. İçinde ne olduğunu söylememiş. 26,4 gram CO2 ve 14,4 gram H2 oluşuyor. Bileşiğin basit formülü nedir? Arkadaşlar bir defa bu, hani bizim kimyanın alt dalları vardı. İşte analitik kimya ile ilgili bir soru. Yani bir maddenin yapısında hangi elementlerin hangi oranda bulunduğunu bulmaya çalışan, onunla ilgilenen kimyanın alt disiplini idi. Soruma geldim. 12 gram, 26,4 gram, 14,4 gram. Diyorum ki bu C'ler nereden geldi? Bileşiğin içinden çıktılar. O zaman 26,4 gram karbondioksitteki C'leri hesaplarsam Buradaki C'yi bulmuş olurum. Yani 7,2 gram C varmış. Aynı şekilde şu su molekülündeki H'lar bileşiğin içinden geldiler. 1 mol H2O 18 gramsa 14,4 gramı 0,8 mol. 1 mol H2O'da 2 gram H varsa 0,8'inde 1,6 gram H varmış. Bakın arkadaşlar. Bileşik 12 gramdı. 7,2'si C'ye ait. 1,6'sı H'a ait. Toplam 12 vermiyorlar. Demek ki bunun içerisinde oksijen de var. 3,2 gram da O varmış diyeceğiz. Yine her bir elementin kütlesi var. Mol sayısını bulacağız. M bölü MA'dan en küçük tam sayıya çevireceğiz ve basit formülü bulmuş olacağız. Yine arkadaşlar benzer bir soru. Burada ne var? Burada da şu var. Genel formülü CnH2n artı 2O olan bir organik bileşiğin 23 gramını tam yakmak için harcanan O2 gazı normal koşul altında 33,6 litreymiş. Bileşiğin formülü nedir demiş. Bakın CnH2n artı 2O yaktım ve denkleştirebiliyorum. N karbon, N karbon. 2N artı 2H, N artı 1 yazdım. O'ları saydım. 3N bölü 2 oldu. 1 mol O2 22,4 litreydi. Benim 33,6 litrem harcanmıştı. 1,5 mol. 1 mole 3N bölü 2 ise 1,5 mole kaç moldür dedik. Ne çıktı? 1 bölü N mol çıktı. Peki bu 1 bölü N mol bileşik kaç gramdı? 23 gramdı. 1 molü ne yapar? 23 N gram yapar. CnHGN artı 2O eşit 23N dedim. 12N, 2N artı 2 artı 16. Buradan N'i ne buldum? 2 buldum. Getirdim yerine koydum. C2H6O bulunmuş oldu. Benzer bir soru arkadaşlar. Yine aynı şekilde formül bulmayla ilgili bir soru ve bu şekilde şunları alabilirim arkadaşlar. Şimdi buradan nereye geçiyoruz? Bu tek video olsun. Buna da doğada karbon diyeceğiz. Arkadaşlar karbon atom numarası 6 olan ikinci periyot 4A yani 14. grubunda bulunan ve grubun tek ametali olan bir elementtir. Elmas, grafit, fulleren ve grafen karbon allotroplarıdır. Aynı element atomların uzayda farklı şekillerde dizilmesi sonucu oluşan yapılara allotrop denir diyoruz. Allotropların fiziksel özelliklerinin tümü, kimyasal özelliklerin büyük bir bölümü farklıdır diyoruz. Ama allotropların başka bir elementle yaptığı bileşikler tamamen özdeştir diyeceğiz.
Arkadaşlar elmas karbon atomları dörtgen geometrik şekillerle birbirine bağlanmıştır diyoruz. Düzgün dörtlü geometriye sahiptir. Bağları çok sağlamdır. Bilinen en doğal sert maddelerden biridir. Cam kesicidir. Elektriği iletmez, ısıyı iletir diyoruz. Grafit. Grafit arkadaşlar karbonlar altıgen geometrik şekillere birbirine bağlıdır. Isı ve elektriği iletir. Altıgen tabakalar arasında zayıf etkileşimler vardır. Hatta burada pi bağları vardır arkadaşlar. Yumuşaktır. Nanotüp yapımında kullanılır. Elmasta tüm bağlar sigma, grafitte içerisinde pi bağlar da var diyeceğiz. Fullerenler grafitten elde edilen yapay bir allotroptur. Beşgen, altıgen, yedigen halkalar şeklinde dizilebiliyorlarmış. Küresel olabiliyorlar. Nanometre boyutundadır. Nanoteknolojide kullanılır. Süper iletkendirler. Dayanıklı ve esnektirler. Güneş pilinde, hidrojen yakıt depolarında, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılır diyoruz. Grafen, karbon atomlarının altıgenlerden oluşan bal peteği örgü yapısında sıralamasına elde edilen iki boyutlu düzlemsel yapıya sahipmiş. Bunlar da yapaydır arkadaşlar. Elmas ve grafit doğaldır. Bunlar yapay. Isı ve elektriği çok hızlı iletir. Çelikten daha sert fakat daha esnektir. İleride nanoteknoloji çok kullanılacağı öngörülmektedir diyoruz. Arkadaşlar işte yine gerek çözümleri var. Az önceki notlarla ilgili sorular. Yani zaman kaybetmemize gerek yok. Siz buradan dondurup inceleyebilirsiniz soruları. Aynı şekilde fullerenler ve allotroplarla ilgili bir sayfamız var. Şimdi geçiyorum karbon elementinin bağ yapma kapasitesine. Arkadaşlar ametaller elektron ortaklaşmasıyla oluşan kovalent bağ ile birbirine bağlanırlar. Ortaklaşa kullanılan bir çift elektrondan bir bağ oluşur diyoruz. Ve bunu bir çizgiyle gösteriyoruz. Bu Lewis formülü, bu yapı formülü. İki atom arasında ilk oluşan bağımız sigma bağıdır. İki atom arasında birden fazla bağ oluşuyorsa ilk oluşan bağ sigma, diğerleri pi bağıdır diyoruz. Bakın tek bağ var sigma, iki tane var, biri sigma, biri pi, üç tane bağ var, biri sigma, diğer ikisine de pi bağı demişim. Sigma oluşmadan pi oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Sigma pi'den kuvvetlidir. Sigma molekül geometrisini belirlerken pi sadece bağ uzunluğunu kısaltıyormuş. Bakın pi sayısı arttıkça bağımız kısaldı. Tekli en uzun, üçlü en kısa. Bağ kuvveti doğal olarak üçlü bağ olduğu için bunu daha kuvvetli birliğe göre diyeceğiz. <clears throat> Arkadaşlar ametaller bağ yaparken orbital örtüşmesi gerçekleşiyormuş. SS örtüşmesinden sigma, SP örtüşmesinden sigma, PP örtüşmesinden sigma ama P'ler birbirine paralel örtüşürse pi, dik örtüşürse sigma diyeceğiz. Bir molekülde bağ yapımına katılmayan yani boşta kalan elektron çiftine ortaklanmamış yalın elektron çifti denir diyoruz. Bağ yapımına katılan elektron çiftine ise ortaklaşmış veya bağlayıcı elektron çifti diyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir çift, iki çift, üç çift, dört çift bağlayıcı elektron çifti. Bağlayıcı olmayanlar bağ yapımına katılmayanlar. Bir çift, iki çift, üç çift diyeceğiz. Arkadaşlar elementlerin kaç tane bağ yapabileceği Lewis yapısından veya yarı dolu orbital sayısından anlaşılır demişim. A. Lewis yapısından. Çiftleşmemiş elektron sayısı kadar. Bakın bir tane çiftleşmemişi var, bir bağ. 2A, 2 bağ. 2 çiftleşmemiş. 3 tane çiftleşmemiş. 4 tane çiftleşmemiş, 4 bağ. Ama 5A'ya bakın. Şunlar çiftleşti. Şunlar çiftleşmedi. 3 bağ, 2 bağ, 1 bağ ve bağ yapmaz diyoruz. Helyuma dikkat. Helyum böyle gösteriyoruz. Soy gazdır. Bağ yapmadığı için arkadaşlar. Yani çiftleşmiş olarak göstereceğiz. Peki elektron diziliminden elementler yarı dolu orbital sayısı kadar bağ yaparlar diyoruz. Bakın 1s1 bir bağ yapmış. Oksijen 8'e geldik. 2 tane yarı dolusu var arkadaşlar. 2 bağ yapar. Flor 9. Bir tane yarı dolusu var. Bir bağ yapar. O zaman gelin H2 molekülünü inceleyelim. Hidrojen 1s1'di. Bakın şu elektronla şu elektron ne yapar? Ortaklaşa kullanırlar ve bir bağ oluşur. Apolar kovalenttir. Sigma bağıdır ve S orbitallerindeki elektronlar örtüştüğü için SS örtüşmesi diyeceğiz. Geldik O2 molekülüne. 1S2, 2S2, 2P4. 2 tane yarı dolusu var. 2 bağ yapar. İşte şunlar örtüşerek arkadaşlar bir çift bağ oluştu. Bakın şurada. Bu Lewis yapısı. Şöyle yaptık. Hatta bunları noktalara göstermemiz gerekirdi Lewis olması için. Devam edelim. Ben herhalde burada şeyi göstermek için yapmışım. Bağlayıcı olan ve olmayanları. Apolar kovalenttir. Bir tane sigma, bir tane pi'si var. PP örtüşmesiyle oluştu bağlarımız. Bağlayıcı elektron çifti sayısı 2. Bağlayıcı olmayan ise 1 çift, 2 çift, 3 çift, 4 çift diyeceğiz sevgili gençler.
HF molekülüne bakalım. Hidrojenin S orbitalindeki bir elektron, florun P orbitaline bir tane yarı dolu var. Bunlar örtüşerek bir bağ yapacaklar. Bağımız polar kovalent ve S ile P örtüşmesinden oluştu. Demişim ki bazı elementler temel haldeki elektron dizilimindeki bağ yapma kapasitesinden daha fazla bağ yapabilirler. Bu nasıl oluyor ona bakalım. CH4 molekül. Karbon arkadaşlar normalde 1S2, 2S2, 2P2. Kaç bağ yapmalı? 2 yarı dolu var. 2 bağ yapmalı. Ancak CH4'ün molekül yapısına baktığımızda karbon 4 tane H bağlamış. Yani 4 bağ yapmış. Peki normalde 2 bağ yapması gerekirken bu 4 bağ nasıl yapar? Şimdi onu inceleyelim. Karbon bu 4 bağ nasıl yapar demiş. Arkadaşlar şuradaki elektronlardan bir tanesi uyarılarak şu boş orbitale geçer. 2S'de bir tane, 2P'de 3 tane oldu. Bu olaya uyarılma diyoruz. Bakın temel halim şuydu. 1S2, 2S2, 2P2. Buradan buraya bir elektron geçti. Uyarılmış hal oldu. Sonra arkadaşlar bu 2P'de olan orbitaller enerjisini düşürdü. 2S'de olan enerjisini arttırdı ve özdeş 4 tane yarı dolu orbital oluştu. Bakın şunlar. İşte bu oluşan orbitallere melez orbitaller ya da hibrit orbitaller diyoruz. Olayın kendisine hibritleşme diyoruz. Adına da S'de 1, P'de 3 olduğu için, yani S'den bir tane, P'den 3 tane katılan oldu hibritleşmeye, sp küp hibritleşmesi adını veriyoruz. Bakın o zaman bizim CH4 molekül nasıl oluştu? Sp küplerde 4 tane yarı dolu vardı. Hidrojenler geldi bunlarla örtüştü ve CH4 molekül oldu. Yani bu bağlar S, hidrojenin S orbitali, karbonun sp küp orbitallerinin örtüşmesiyle gerçekleşmiş oldu. Ve diyorum ki organik bileşiklerde karbon 4 bağ yapar. Arkadaşlar merkez atomu molekülde sayıca az olan ve bağ yapma kapasitesi en fazla olandır. Peki bağ yapma kapasitesi karşımıza çok gelir. Hani tamam atom numarası falan verecek ama şunları da bilmemizde fayda var. Karbon 4 bağ, azot 3 bağ, oksijen 2 bağ, hidrojen 1 bağ, halojenler de 1 bağ yapar diyeceğiz.
Merkez atomunun yapmış olduğu hibrit türünü arkadaşlar şu şekilde daha pratik olarak belirleyebilirsiniz. Eğer merkez atomu çevresinde 4 tane sigma varsa, yani 4 çift elektron varsa hibrit türü sp küptür. 3 tane sigma varsa sp2'dir. 2 tane sigma varsa sp'dir diyeceğiz. Pi bağları hibrit bağ değildir. Pi bağları hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin paralel örtüşmesiyle oluşur diyoruz. Arkadaşlar karbonlar arasında tekli, ikili, üçlü bağlar kurulabiliyormuş. Şimdi buna bakalım. 1, 2, 3 sigması var. Demek ki bunun hibrit türü sp2'dir. Moleküldeki karbonlar sp2 birleşmesi yapmıştır diyorum. Toplam 5 sigma, bir tane de pi varmış. Peki bu nasıl olacak? Bu benim temel halimde. 1s2, 2s2, 2p2. Bir tane elektron buraya geçti. Hop, uyarılmış hali oldu. 2s'deki S'deki orbital hop buraya çıktı. 2p'de bulunan iki tanesi arkadaşlar, hepsi değil bakın. İki tanesi de hibritleşmeye katılmış oldu. Yani S'den bir tane, P'den iki tane, 3 tane eş enerjili hibrit orbitali oluştu diyoruz. Bu nedenle sp2 adını verdik. Bakın şu elektron hidrojenin S orbitalinin elektronu. Şu elektron karbonun, hani 1, 2, 3 sigma vardı ya, sp2 orbitalindeki elektron. Demek ki bu bağımız S ile sp2 örtüşmesi sonucu gerçekleşmiştir diyeceğiz. Peki bu pi bağı olsaydı pp örtüşmesiyle oluşacaktı. Peki bu bağ şu elektron karbonun sp2 elektronu. Bu elektron karbonun sp2 elektronu. O zaman sp2 sp2 örtüşmesiyle oluşur diyeceğiz. Şu örneğe geldiğimiz zaman arkadaşlar bu karbon etrafında 1, 2, 3, 4 sigma var. Sp küp. Bu karbonda 1, 2, 3 sigma var. sp2. 1, 2, 3 sigma. sp2. 1, 2 sigma. Sp. 1, 2 sigma. Sp dedik. Ben şu bağı seçmişim. Hidrojenin S elektronu, karbonun sp elektronu. Sp, S örtüşmesi. Şunu seçmişim. Bu elektron karbonun sp2 elektronu. Bu elektron bu karbonun sp elektronu. sp2, sp. Yani sp2, sp örtüşmesi diyeceğiz sevgili arkadaşlarım.
Demişim ki organik bileşiklerin formülleri yazılırken karbon atomu sayısı birden fazla ise önce C atomları birbirine bağlanır. Sonra yan atomlar bağ yapma kapasitesine göre karbon zincirine bağlanır. Önce karbonlara bağlıyorsunuz. Sonra yan atomlara bağlıyorsunuz. Yan atomlar karbonların 4 bağ yapmasına yetmiyorsa karbonlar arasında ikili ya da üçlü bağları deneyebilirsiniz demişim. C2H2. Önce C'leri bağladım. İkinci aşama H'ları getirdim bağladım. Baktım karbon 4 bağ yapmıyor. Araya üçlü bağ koymuş oldum. Yapı formülü. Her bir çizgiyi kaldırın, bir çift elektron koyun. O da size Lewis formülünü verecektir. Karbonları bağladım. 4 tane H'ı bağladım. Yine karbon 4 bağ yapmadı. İkili bağ koydum. Karbon 4 bağ oldu. Her bir çizgi yerine bir çift elektron koydum. Lewis formülü. Önce C'leri bağladım. 3 tane H'ı getirdim, bu karbona koydum. Şurada H'ı bağladım. O 2 bağ yapıyordu, ona göre bağladım. Zaten karbonların hepsi 4 bağını yapmış oldu. Direkt Lewis yapısı için noktalara geçiyorsunuz. Yalnız dikkat edin. Oksijen 6A'da 6 noktası olmalı. Şu 4 noktayı sonradan koymak zorundasınız. <coughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Az önceki anlattığımızla ilgili bir soru. Çözümü de var. İncelerseniz şöyle bırakayım. Ekran görüntüsünü alıp incelersiniz zaten siz. Evet, C2H5OH molekülü yine aynı şekilde arkadaşlar. Az önceki sorumuzun ya da önceki anlattıklarımıza benzer sorular. Ve. Evet sevgili gençler. Normalde biliyorsunuz molekül geometrisiyle devam edip gitmemiz gerekirdi. Fakat bu yılki sınav buraya kadar. Test çözerken eğer karşınıza işte üçgen piramit, düzlem üçgen gibi kavramlar gelirse, Vesper gösterimi gelirse bu yılki sınavda bunlar gelmeyecek sevgili arkadaşlarım. Bahsettiğimiz korona sınavı sevgili gençler. Hadi hepinize başarılar diyorum. Hoşça kalın.